Merhaba çocuklar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tüm dünya uluslarının çocuklarına hediye etmiş Atatürk bunu. Ne kadar anlamlı. Hepimizi birleştiren tek bayram ve çocuk bayramı. Bu çocuk bayramında da ben sizlere Pezzettino kitabını okumak istedim. Benim çok sevdiğim bir çocuk kitabı yazarı Leo Lionni. Ruhu şad olsun. Harika bir çocuk kitabı ve 0'dan 99'a aslında herkesin zevkle dinleyeceği, dinlemesi gereken bir kitap bence. Ardından da söyleyeceklerim olacak. Evet. Pezzettino, Leo Lionni. Adı Pezzettino'ydu. Onun dışında herkes kocamandı ve cesaret isteyen harika işler yapıyordu. Pezzettino ise küçüktü. Ben herhalde başkasının küçük bir parçasıyım diye düşünüyordu. Kimin parçasıyım acaba diye kendi kendine soruyor, merak ediyordu. Bir gün bu sorunun yanıtını bulmaya karar verdi. Pezzettino, İtalyanca'da parçacık anlamına gelir. Pezzettino diye okunur. Affedersiniz, dedi koşana. Acaba ben sizin parçanız mıyım? Bir parçam eksik olsa nasıl koşabilirim? Dedi koşan. Bu soruya biraz da şaşırmıştı. Ben sizin parçanız mıyım? Diye sordu güçlüye. Bir parçam eksik olsa nasıl güçlü olabilirim? Karşılığını aldı. Yüzen su yüzüne çıktığında Pezzettino ona da aynı soruyu sordu. Bir parçam eksik olsa nasıl yüzebilirim? Yanıtını verdi yüzen ve yeniden derin sulara daldı. Dağdakine doğru tırmanırken
"Hey, yukarıdaki!"
diye bağırdı Pezzettino.
"Sizin parçanız mıyım ben?"
Dağdaki güldü.
"Ha, bir parçam eksik olsa dağlara tırmanabilir miyim sence?"
Pezzettino uçana da sordu ama aldığı karşılık hep aynıydı. Sonunda Pezzettino bir mağarada yaşayan bilgeye gitti. "Hey bilge, sizin parçanız mıyım ben?" dedi. Bir parçam eksik olsa bilge olabilir miyim sence? Karşılığını verdi bilge. Ama birinin parçası olmam gerek diye bağırdı Pezzettino. Nasıl öğrenebilirim bunu?
Pat adasına git, dedi Bilge. Pezzettino ertesi sabah erkenden kayığıyla yola çıktı. Açık denizde zorlu bir yolculuk yaptı. Sırılsıklam ve yorgun bir şekilde Pat adasına ulaştı. O da ne? Ada çakıl yığınlarından ibaretti. Bir ağaç bile, tek bir çim bile yoktu. Hepsinden önemlisi, tek bir canlı yoktu. Pezzettino bir yukarı tırmandı, bir düzlüğe indi, bir tırmandı, bir indi. Ta ki sonunda ayağa takılıp yere düşünceye ve pek çok parçacığa ayrılıncaya kadar. Bilge haklıydı. Pezzettino artık biliyordu. O da diğerleri gibi küçücük parçacıklardan yapılmıştı. Kendini topladı. Tek bir parçasının bile eksik olmadığından emin olunca geriye kayığına koştu. Bir an önce eve varabilmek için bütün gece kürek çekti. Bütün arkadaşları onu bekliyordu. "Ben kendimim!" diye bağırdı sevinçle. Ne demek istiyordu acaba? Arkadaşları tam olarak anlamadılar ama Pezzettino mutlu görünüyordu. Bu nedenle arkadaşları da mutlu oldular. Ruhu şad olsun Leo Lionni'nin harika bir yazar, harika bir çocuk kitabı. Onun diğer çocuk kitaplarını da çok şiddetle tavsiye ederim, öneririm. Belki buradan okumak da mümkün olabilir. İzin almadım bunun için. Neler olur bilmiyorum ama evinizde olması gereken bir kitap. Üstüne oturup düşünmeniz gereken bir kitap. Ben bu kitapla ilgili çok çalışma yapıyorum çocuklar. Ve sizden şunu istiyorum. Hepimiz bir parçacığız. Hepimiz aslında birçok parçadan oluşan, birçok parçasıyla birbirlerine benzeyen, birçok parçasıyla hiç benzemeyen, tamamen özel parçacıklarız. Eğer kendinizi çizerseniz, böyle çizdim ben. İsterseniz siz bambaşka bir kağıda da çizebilirsiniz. Kendi resminizi, kendinizi temsil eden şeyi çizerseniz ve paylaşırsanız, gönderirseniz bana çok sevinirim. 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Ailenize de çizdirebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Görüşmek üzere.